Lezzetli Yemek Tarifleri kanalımdan herkese merhabalar. Bugün sizlere yapımı oldukça pratik, bir o kadar da lezzetli bir tatlı tarifim var. Oldukça hafif bir tatlı. Kesinlikle denemenizi tavsiye ederim. İsterseniz sizleri bekletmeden hemen yapımına geçelim. Öncelikle pudingimi hazırlıyorum. Bunun için tenceremin içerisine 3 yemek kaşığı kakao, 1,5 su bardağı un, 1 su bardağı şekerimi alıyorum. Kuru malzemelerimi güzel bir şekilde karıştırıyorum. Kullandığım su bardağı ölçüm 200 milimlik su bardaklarından, yani evinizde bulunan normal su bardaklarından arkadaşlar. Unumu da 1,5 su bardağı kullandım. İçerisine 1 litre sütümü ilave ediyorum. Güzel bir şekilde karıştırıyorum. Pürüzsüz bir kıvama gelene kadar iyice karıştırıp ocağıma alıyorum. Ocağımda kaynayıp koyulaşıncaya kadar sürekli karıştırarak pişiriyorum. Kaynamaya başladıktan sonra ocağımda 1-2 dakika daha kaynatıp koyulaşmasını bekliyorum. Daha sonra ocağımdan alıyorum. İçerisine bir paket şekerli vanilya ve 1 yemek kaşığı kadar da margarin veya tereyağımı ekliyorum. Eriyinceye kadar güzel bir şekilde karıştırıyorum. Pudingimi hazırladım ve bir kenara alıyorum. Artık tatlımın yapım aşamasına geçiyorum. Öncelikle bu şekilde fırın tepsisi kullandım. Fırın tepsimin alt kısmını streç filmiyle güzelce kaplıyorum. Bu şekilde kaplamamın sebebi hem fırın tepsiniz kirlenmiyor hem de tatlınızı kolay bir şekilde hazırlayabiliyorsunuz. Evinizde streç film yoksa bu şekilde yapmanıza gerek yok arkadaşlar. Sadece tepsiye de yapabilirsiniz. Bu şekilde tepsimin alt kısmına hindistan cevizi serpiyorum. Her yerini kapatacak şekilde hindistan ceviziyle kaplıyorum. Yaklaşık 2 su bardağından biraz fazla hindistan cevizi kullandım. Açık olan kısımlarını da elimle bu şekilde düzelterek kapatıyorum. Hazırlamış olduğum pudingimi tepsime yakın mesafeden yavaş bir şekilde güzelce gezdiriyorum. Bu şekilde gezdirerek dökerseniz spatula ile her yerini eşit miktarda yaymak daha kolay oluyor arkadaşlar. Üzerini spatula ile düzeltiyorum. Gördüğünüz gibi çok kolay bir şekilde üzerini düzeltebiliyorum. Çünkü her yerine eşit miktarda zaten pudingimiz yayıldı. Bu şekilde gezdirerek dökerseniz daha kolay oluyor. Gördüğünüz gibi tatlımın ilk kısmını hazırladım ve bir kenara alıyorum. Oda sıcaklığında 1 saat kadar bekletiyorum.
Bir saat beklettikten sonra krem şantili kısmını hazırlıyorum. Bunun için karıştırma kabımın içerisine bir paket krem şanti ve 1 su bardağı soğuk sütümü alıp koyulaşıncaya kadar iyice çırpıyorum. Bu aşamada soğuk süt kullanmak çok önemli. Kıvam alması için, yani sizi uğraştırmaması için, kolay bir şekilde koyulaşması için soğuk süt kullanmalısınız. Krem şantim gördüğünüz gibi koyulaştı. Bu kıvama geldikten sonra yeterli demektir. Krem şantimi de hazırladıktan sonra artık tatlımın ikinci aşamasına geçiyorum arkadaşlar. 1 saat bekletmiştim. Hazırlamış olduğum krem şantimi tatlımın her yerine eşit miktarda gelecek şekilde sürüyorum. Bu arada bu tatlıyı gördüğünüzde bu tatlı saray sarması diyebilirsiniz. Yani saray sarması gibi yapılıyor. Aslında saray sarması yapmak isteyip de saramadığınız zamanlarda bu şekilde bir tatlı hazırlayabilirsiniz. İsterseniz de saray sarması gibi bu tatlıyı sarabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Ben sizlere basit bir yöntem göstereceğim arkadaşlar. Saray sarması yaparken bazı arkadaşlar saramıyoruz, olmuyor, kırılıyor ya da çatlıyor diyorlar. Eğer o şekilde bir kırılma, çatlama ya da saramama durumunuz olursa tatlınızın boşa gitmemesi için bu şekilde bir tatlıya çevirebilirsiniz. Hem görüntü olarak güzel oluyor hem de lezzetli bir tatlı oluyor. Sizlere de tavsiye ederim. Krem şantimi de sürdükten sonra 1 saat kadar buzdolabıma koyuyorum ve buzdolabımda bekletiyorum. İsterseniz vaktiniz varsa daha fazla da bekletebilirsiniz. Ben tatlımı 2 saat kadar beklettim. Kenar kısımlarından bir miktar kesiyorum. Çünkü kesmiş olduğum karelerin daha düzgün olmasını istiyorum. Bunun için de kenar kısımlarından birer miktar kestim. Tatlımı öncelikle 6 dilim olacak şekilde dilimliyorum. Daha sonra dilimlemeye devam edeceğim. Tekrar tatlımı ortadan ikiye kesiyorum. Geriye kalan dilimlerimi de yine aynı şekilde ortadan ikiye keserek toplamda 24 dilim olacak şekilde tatlımı dilimliyorum.
Tatlımı gördüğünüz gibi bu şekilde dilimledim. Birkaç tane sarmaya çalıştım arkadaşlar. Baktım sarılmıyor. Ben de tatlımı bu şekilde çevirmeyi düşündüm. Sizlere de tavsiye ediyorum. Kesinlikle malzemeniz boşa gitmiyor. Kolay bir şekilde bu tatlıyı hazırlayabilirsiniz. Öncelikle dilimlerimi gördüğünüz gibi kesmiştim. Bir tane dilimimi de ikiye bölüyorum ve üzerine biraz Hindistan cevizi katıp diğer kestiğim dilimimi üzerine koyuyorum. İsterseniz bütün dilimlerin bir tanesini alıp diğerinin üzerine koyabilirsiniz. İsterseniz de benim gibi bir dilimi ikiye bölerek üst üste de koyabilirsiniz. Hangisi daha kolayınıza geliyorsa o şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Orta kısmına ve üst kısmına da Hindistan cevizi serpiyorum. Yine gördüğünüz gibi bir dilimimi ikiye böldüm. Dilimlerimi bir kenara aldım. Orta kısmına Hindistan cevizi serpiyorum. Tekrar diğer dilimimi üzerine koyuyorum. Ve en üst kısmına da yine aynı şekilde Hindistan cevizi serpiyorum. Dediğim gibi isterseniz iki dilimi birbirinin üzerine de koyabilirsiniz kesmeden. Gördüğünüz gibi tatlılarım servis etmek için hazır. Üzerini süslemek için bir miktar da Antep fıstığı tozu kullandım. Tamamen size kalmış. İsterseniz kullanmadan da bu şekilde servis edebilirsiniz. Şimdi sizlere tatlımın kıvamını da göstermek istiyorum. Oldukça yumuşak, ağzınızda eriyip gidecek hafif bir tatlı diyebilirim. Bu arada tarifimi izlerken beni nereden takip ettiğinizi yorum kısımlarında belirtebilirsiniz. İstediğiniz bir tarif olursa da yine aynı şekilde yorum kısmında belirtebilirsiniz. Yapabileceğiniz en kolay, en hızlı ve en lezzetli tatlardan bir tanesi. Deneyen herkese şimdiden afiyet olsun. Yeni videolarımdan ve yeni tariflerimden ilk siz haberdar olmak istiyorsanız YouTube kanalıma abone olup zil sesini açmayı da unutmayın.